İnsanı keşfetmek zordur. İnsanın kendisini keşfetmesi daha da zordur. Çoğu zaman yalan söyler zihin ruh hakkında. Işık herkesi parlak gösterir. Bir insanı gerçekten tanımak istiyorsanız ona karanlığın en siyah olduğu anda bakın. Belki de dünya başka bir gezegenin cehennemidir. Herkes senin yolculuğunu anlamayabilir, dert etme. Sonuçta bu hayatı yaşamak için buradasın. Herkesin anlayabilmesi için değil. Kalp düşünebilseydi atmaktan vazgeçerdi. Akıl hiçbir zaman duyguları yönetmez. Sadece onun suç ortağı olur. Öğret bana nasıl unutulur düşünmek. Bir gün karanlığın olmadığı bir yerde buluşacağız. Her şeyi çok ciddiye alıyordum. Sanki ölümsüzmüşüm gibi. Herkes beraberinde taşıdığı bir parmaklığın ardında yaşıyor. Bir bakıyorsun hayatta yapmam dediğin şeyin başrolündesin. Hassas insanlar kimseyi rahatsız etmemek için hayatı parmak ucunda yaşar. Ses yapmadan hayata devam eder çünkü bütün gürültü içindedir. Hayat hikayedir ve bir insanı sevmek onun hikayesini sevmektir. Hayattaki en zor şey geçeceğin köprülerle yakacağın köprüleri ayırt etmektir.